Nedene bağlı mesela az önce söylediğim insomni durumu, uyku hijyeni bozukluğuna bağlı. Böyle bir durumda sadece uyku hijyenini bozan etkeni ortadan kaldırmak tedavi için yeterli. Uykuya dalma bozukluklarında uyku ilacı dediğimiz işte uyutucu ilaçlar bizim aslında en son kullanmak istediğimiz ilaçlar. Bunları olabildiğince kullanmıyoruz. Çünkü bunların etkisine daha sonra tolerans gelişiyor ve bir süre sonra bu ilaçlar insanları uyutmamaya başlıyor. İkinci olarak mesela uykuda nefes durması hastalığı var. Bunun tedavisi genellikle uykuda pozitif basınç sağlayan cihazlarla sağlanıyor ve bu cihazların kişinin 2 gece en az uyku laboratuvarında yatarak bu cihazın basıncının ayarlanması sonucunda bu cihazı kullanmaya başlayabiliyor bireyler. Bunun dışında huzursuz bacak sendromu olan kişilerde bu huzursuz bacak sendromuna yönelik çeşitli medikal yani ilaç tedavileri kullanılabilir. Yani uyku bozuklukları aslında hem psikolojik yöntemlerle hem ilaçlarla hem de bazı cihazlarla tedavi edilmeye çalışılır. Çok farklı tedaviler vardır uyku tıbbında.